Kuronu yerleştirirken birkaç farklı aracımız var. Burada ilk olarak kuron anatomisini komple taşıma aracımız var. İkinci araç olarak küçük parçalar halinde kuronun morfolojisini değiştirme ve küçük parçaları hareket ettirme aracı. Bir sonraki aracımızda daha büyük parçaları, yani mezial distal form olarak hareket ettirme aracı. Bakın mezio bukkal kas tepesini, meziopalatinal kas tepesini, distal ve mezial kenarları hareket ettirme gibi farklı araçlarımız var. Ve son olarak da insizal, ekvator ve servikal kısmı hareket ettirebileceğimiz bir aracımız var. Bütün diş kütüphanelerinde kullanacağımız bir slider var, bir kaydırma aracı var. Bu kaydırma aracıyla restorasyonumuzun düz ya da derin formda olacağını değiştirebilirsiniz. Şu açıyla bakarsak çok daha iyi göreceksinizdir. Derin olarak yaptığımızda sulkus ve fissürlerin çok daha derin olduğunu, düz tarafa doğru kaydırdığımızda buradaki anatomik yapının çok daha düz abreze forma yakın bir formda tekrar düzenlendiğini görebilirsiniz. Dilersek anatomi kütüphanemizi değiştirebiliyoruz. Burada kütüphanemize yüklediğimiz farklı formlardan istediğimizi seçebiliriz. Buradaki varsayılan kütüphaneyi değiştirmeyi de araçlardan yapabilirsiniz. Her seferinde generic'ten tekrar farklı kütüphaneye geçmenizi bu şekilde engelleyebilir. Bu şekilde zaman kazanabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Burada adaptasyon kısmında ben dinamik oklüzyon adaptasyonunu devre dışı bırakmak istiyorum. Çünkü burada nasıl manuel olarak şekillendireceğimizi de bu eğitimde sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem simetrik dişi referans alarak bir yerleştirme sağlayabiliriz. Hem de burada karşı dişi de referans alarak uygun diş yerleşimini burada sağlayabiliriz. Burada size tavsiyem